Aslen Çorum Osmancıklıyım. 32 yıl kamuda görev yaptım. Harita kadastro ve tekniker olarak emekli oldum. Rahmetli annem aşçılık yapıyordu Osmancık'ta, belki bilenler bilir. Divan da dikiyordu. Fakat aşçılığı çok güzeldi ama ben annemden bugüne kadar ya anne şunu bana öğret deme şansına sahip olmadım. Sebebi erkekler genelde yemek yaptırılmaz, hazırcıdır. Kız çocukları ve bayan arkadaşlarımız yemek yapmakla, ev işi görmekle mükelleftir. Ancak emekli olduktan sonra geçen yıl başlayan dünyada ve ülkemizdeki fırtınalar estiren koronavirüs kapsamında ben dedim ki kendimi, ailemi ve çevremi koronavirüsten nasıl koruyabilirim? Doğal gıdaların koronavirüsten korunmada etkili olduğunu gördüm. Bunun üzerine deneme yanılma yoluyla bu görmüş olduğunuz ürünleri üretmeye başladım ki ilk başladığım ürün tarhanadır. Bir sürü bakliyatlar katılmaktadır. Öyle bir değişik tarhana yaptım. Eylül-Ekim ayında yaptım tarhanamı. O bitti. Şubat'ın 11'inde ikinci tarhanamı yaptım. Kış tarhanası. Olmaz dediler, yapamazsın. Dedim olur, yaptık. Ondan sonra en önemli ürün alıç meyvesi üzerine ağırlık verdim. Arka planda da gözüken alıç sirkeleri ve alıç marmelatı özellikle koronavirüse karşı direnç sağladığını, vücudumuzdaki kılcal damarları ve kalbe giden damarları açtığını Amerika'daki Current Üniversitesi'nde bilimsel ispatı yapılmış bir ürün olduğunu gördük. Bunun üzerine bu alıç marmelatını yaptım. Geriye kalanlardan da alıç sirkemi yaptım. Onları peyderpey salatalarımda tüketmekteyim. Elma sirkelerim mükemmel oldu. Şu anda odanın içi elma sirkesi kokusundan <laughs> bayağı bir evde hanımla atışıyoruz. Sirkemi yaptım.
Makarna, zerdeçallı makarna yaptım. En önemlisi yumurtalı makarna, sebzeli makarna olmak üzere. Ve de bizim unutulmuş en eski geleneklerimizden birisi. Osmancık'ta yapılıyor. Fakat bu benim yaptığım özel formül. Ürünün 6 ay süreyle hiç bozulmadan yumuşacık 2 yaşından 100 yaşına kadar herkesin rahatlıkla yiyebileceği bir tarzda ürün yaptım. Gelelim en önemli gıdalarımıza. Ekşi maya ekmek. Şimdi neden ekşi maya ekmek diyeceğiz? Ben 14 Kasım'da Dünya Diyabet Günü olduğunu öğrendim. O gece doğal ürünlerle ilgili Facebook grubu kurmayı düşündüm. Ve dedim bu grubumuzun adı Atadan Doğal Ev Yapımı Ürünler olsun. Neden? Bugün ülkemizde 14 milyonu aşkın tip 2 diyabet hastası var. Bakın bu çok önemli bir konu. Sağlık Bakanlığımız dile getiriyor, Dünya Sağlık Örgütü dile getiriyor. Mesela bu ekmeğimiz arkadaşlar yaklaşık bir 30 saati bulan bir işlem sonrasında yapılıyor. Yaklaşık bir hafta mutfak tezgahında bozulmadan durabilir. 15-20 gün buzdolabında durabilir. Sağlıkla tüketiyorum ben bunu kendime, evime, eşime, dostuma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ev yapımı ekmektir bu. Hazır maya yoktur içerisinde. Bir dilimle de bile akşam iftarda rahatlıkla ben karnımı doyuruyorum şahsen. Diğer yönden reçelim var. Bu bahçemizde yaptığımız çok güzel bir doğal vişne ağacımız var. İlaçlama yapmıyorum. Ondan yaptım. Özellikle de Anadolu'nun milli içeceği olan menengiç kahvesi, hatta burada anıt ağaç olarak gözümüze çarpıyor. Ben bunların görsellerini zaten resim olarak aldım. Menengiç kahvesi dediğimiz bu. Bu tabiatta ilk önce kırmızı halde bulunur. Bunu tavada kavuruyoruz arkadaşlar. Daha sonra kavrulmuş olan menengiçimizi pirinç dibekte güzelce bir dövüyoruz. Müthiş bir aroma ve kokusu vardır. Yani insan bunu kokladığı zaman başka hiçbir şey yemesine gerek yok gibi. Öyle bir his, aroma tadı var bunun. Hem sağlığa çok faydalı. Başka hangi ürünümüz kaldı? Kuşburnum vardı, onu bitirdik maalesef. Dostlarımıza dağıtıyoruz.